Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Vestel Klima'da FF04 hatası nedir ve bu hata kodu nasıl çözümlenir sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Videomuza hemen başlayalım. Isıtma modunda aşırı sıcaklık koruması anlamına gelmektedir. Siz kullanıcı olarak klimanızı birkaç defa resetleyin. Yani sıfırlayıp yeniden başlatın. Sorunda herhangi bir düzelme olmazsa Vestel klima yetkili servisiyle görüşüp yardım talebinde bulunabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.